Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün boyama etkinliği yapacağız. Sayı bulma etkinliği.
Evet, Sezen'in dediği gibi bugün sayıları bulma etkinliği oynayacağız. Bugünkü misafirimiz de Pembe Kedi.
Ben de kedi.
Pembe Kedi'yi şöyle koyalım masamıza. No, sütü etkinlikten sonra verebiliriz Pembe Kedi. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi önceden hazırladığımız kağıtları arkadaşlarımıza gösterelim. Böyle sayıları yazdık. Birden dokuza kadar sayıları yazdık. Ve sayıların üzerine farklı renklerle boyadım. Mesela burada biri koyu maviyle boyamışım. Sezen burada biri bulacak ve koyu maviyle işaretleyecek. ikiyi kahverengiyle, üçü kırmızıyla. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye böyle bütün sayıları bulacağız ve onları uygun renklerle boyayacağız. Tamam mı Sezen'cim?
Çocuklar, size bir şey söyleyeceğim.
Evet, Sezen size bir şey söylüyormuş. Söyle bakalım Sezen'cim.
Bizim evimizde kar yağdı.
Evet, bugün kar yağdı bizim evimize. Son kar yağdı. İlkbahar geldi çünkü. Şimdi etkinliğimize başlayalım. Bizim için ihtiyacımız olan kalemler koyu mavi, kahverengi ve kırmızı.
Oy.
Bu üç renkle bir, iki ve üçü bulacağız. Kapaklarını açalım.
Ama turuncu.
Turuncu diğer sayfada.
Hmm.
Evet Sezen'cim, senin için üç tane kalemimizin kapağını açtım. Hadi bakalım bu kalemleri kullanarak biri maviyle, ikiyi kahverengiyle, üçü de kırmızıyla boyayarak bütün rakamları bul bakalım. Başlıyoruz.
Önce hmm, üçle başlayalım.
Tamam, kırmızıyla bütün üçleri bul bakalım önce. Evet, birinci üçü buldu Sezen.
Ha, ha, ha.
İkinci üçü de buldu. Bravo. Bir tane daha üç. Başka kaldı mı acaba?
Geliyorum.
Oo, bir tane daha kalmış. Bravo. Bütün üçleri bitirdi Sezen.
Kaç tane?
Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane üç varmış kağıdımızda. Şimdi kırmızının kapağını kapatıyoruz. Ve hangi renk yapmak istiyorsun? Mavi mi? Kahverengi mi?
Hmm, var mı?
O zaman biri bulacağız yani. Hadi bakalım, biri buluyoruz. Bütün birleri buluyoruz. Bütün birleri bulalım. Bir, iki, üç, dört, beş,
Ben başka görüyorum.
altı. Başka görünmüyor. Hepsini buldun çünkü altı tane de bir varmış.
Dokuz tane.
Şimdi iki. Son rakamımız ikiyi kahverengiyle boyuyoruz. Al bakalım. Hadi ikiyi kahverengiyle boyayalım. Bütün ikileri bulalım.
Hadi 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 bulalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En çok ikiymiş ya. sekiz tane iki bulduk.
Hepsi mi?
Evet, işte Sezen hepsini tamamladı. bir, iki, üçü öğrendik. Yaşasın.
Bir, iki, üç.
Şimdi kalemimizi kapatıyoruz.
Bakın, bakın nasıl sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, yirmi dokuz.
Bravo. yirmi üç, yirmi dört. Tamam, sen yirmiye kadar çok güzel saydın. Gerisini de öğreneceğiz, tamam mı? Bu bitti. Şimdi dört, beş, altıya geçelim mi?
Evet.
Hadi dört, beş, altıyı hangi renklerle boyayacakmışız Sezen'cim?
Pembe.
Çok yaşa.
Pembe oluyor.
Pembe, turuncu, açık mavi. O zaman turuncu, açık mavi ve pembeyi alalım. Önce hangi rakamı bulmak istersin? Pembe mi? Dördü mü yani? Hadi bakalım o zaman dörtleri bulalım. Bütün dörtleri buluyoruz.
Bakın.
Bir, iki,
Başka.
üç, dört, beş. Beş tane mi? Beş tane dört varmış. Yaşasın.
Biliyorum ben.
Şimdi hangi rakamı bulmak istersin? Beşi mi, altıyı mı? Hangisi?
Karar veremiyorum.
Hangisi? Altıyı seçti Sezen.
Ah.
Bütün altıları bulalım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Altılar.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane mi altı varmış? beş tane de altı varmış. Yaşasın.
Ama bunlar?
Onlar da beş. Beşleri de şimdi turuncuyla. Hop, al bakalım. Bakalım kaç tane beş varmış? bir, iki, üç.
Birazcık değişik değil mi?
Evet. dört. Aa, beş tane de beş varmış. Nasıl yani? beş tane beş. dört, beş, altıyı da öğrendik. Sırada hangi rakamlar var? Sırada hangi rakamlar var? yedi, sekiz ve dokuz. Sırada yedi, sekiz ve dokuz var. Hadi bakalım. yediyi morla, sekizi yeşille ve dokuzu da fosforlu sarıyla boyuyoruz. Önce hangisinden başlamak istersin? Önce hangisinden başlamak istersin?
Hayır, kedi yazar.
Kedicim, önce hangisinden başlamak istersin? Koyu yeşil mi? Tamam. Al bakalım. sekiz. sekizi buluyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört. dört tane sekiz varmış. Koyu yeşille bütün sekizleri boyadık. Şimdi
Bir, iki, üç, dört.
dört tane, evet. Şimdi dokuzu mu bulmak istersin, yediyi mi?
Hayır, kedi yazar.
Kedicim hangisi? dokuz mu, yedi mi? yediyi seçti kedi. Al bakalım. Kedi hep düşüyor. Yedileri bulalım.
Yedi, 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 yedi.
bir, iki, üç ve dört. dört tane de yedimiz varmış. Şimdi son rakamımız dokuzu fosforlu bir sarıyla boyuyoruz.
Neden? Bakalım.
Bütün dokuzları bulalım. bir, iki, üç, dört. dört tane de dokuz varmış. Aferin Sezen ve kediye. Bütün rakamları buldular. Harikasınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşte bütün rakamlar.
Ay, kuruyacak.
Sezen bir sessiz ol. Evet, işte Sezen bütün rakamları buldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Üç, altı, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, dokuz.
Eğlenceli oldu mu anneciğim?
Evet.
Bence de hem rakamları öğrendik, hem bulmaca oyunu oynamış olduk, hem de renkleri öğrendik, hem de saymayı öğrendik. Bir sürü şey öğrendik. Harikaydı. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Anne neden? Yok yok yok.